Evet arkadaşlar, bugün videomuzda nasıl Creators Wither Storm mod alınır onu göstereceğim. Ama Minecraft'ta kolay yöntemden yapacağım. Buraya öncelikle Minecraft bu, bunu yazın arkadaşlar. Ya göster. Ah! Kardeşim vurmasın yeter. İşte buna tıklayın. Bunlardan sizin sürümünüz hangisi ise tıklayın. Ama önce bu bunlarsa eğer tıklayın buna. Çünkü bu yazıyor da. Benim sürümüm öyle. Bazılarına bir nokta bir nokta dokuz girmiyordur. Sizde giriyordur arkadaşlar. Ben girmiyor. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Buna girmiyorsa buna tıklamayın. Bu, bu, bu ise tıklayın. Bu sonucu bir ve ikiden tıklamanıza fark etmez. Burada, bunadan aynı şeyi yapabilirsiniz benim dediğimden. Bunu tıklamayın. Çünkü bu Bedrock için değil. Bu Java için. Şu anda sadece siz üçüne dokunabiliyorsunuz. Dokundu muydu? Şey diyor. B C Java sürümü. İşte buna dokunun. Buna tıklayın. Yaz hatta üç fark etmez. Tıklayın. Hangi, siz de hangi sürümüse. Ben de bu. Ya. Deneyin arkadaşlar. Tekrar indir deyin. Sizde yine de indir olacak. İndirin. Şimdi bu, bu dosyayı indirin. Bu virüslü değil. Hem bunu Play Store'dan hem Google'dan indirebilirsiniz. Buna girin. Evet. Şimdi buradan hangisine tıklayacaksınız?
Şimdi buraya gelin. Buradan üçünü deneyin. Crack Curse Wither Storm Addon M C P olanlara tıklayın. Ama sizin indirdiğiniz hangisi ise. Buna tıklıyorum. Ama bir nokta bir olanlar tıklasın. Kitaba tıklayın. Yani ne oluyor? Tıklayın. Tıklayın. Yani bu değil. Lan hangisi? Gelsin be. Aha bu. Bunlardan burası böyle olanlar. Kitap olmayacak. Lan çıksana. Onları tıklayın. Onlar size bir şey açacak. Şimdi oradan Minecraft'a girin. Ama ben de siz de Minecraft'ı açmıyor olabilir. Bunun başka bir yöntemi daha var. Ama öbür taktik daha da kötü. Sizde yavaş açılıyordur. Bende de yavaş açılıyor. Ama hızlandı ya. Bu kadar yazmanıza gerek yok bu arada. Bakın işte. Çıkacak. Çıkmadı. Ama deneyerek çıkabilir. Oradan başkaları olabilir. O yüzden yineden giriyoruz tabi. Buna tıklayarak yeniden Minecraft'ı açıyoruz. Ben modu aldım, o yüzden böyle yapıyoruz. Ha, izleyin. Aa bakınca böyle. Ben de bu yok. Ama gerçek bu, bu olabilir. İlk defa bunu görüyorum. Bazıları böyle pembe çıkabilir arkadaşlar.
Oyun çok güzeldir. İnşallah. Bir tane daha Wither Storm videosu çektim. Onun ikinci bölümünün gelmesi istiyorsanız onu çekeceğim de. Onun ikinci bölümü istiyorsanız yorumlara abi ben ikinci bölümünü istiyorum derseniz ben gerçekten de çekebilirim arkadaşlar yani. Ben bir tane arkadaşlarımız e, Poppy Playtime'ı nasıl indirilir, nasıl oynanır onu filan söylemiş. Onu gösteririm. Zaten gösterdim. Öbür kanallarım var. Arkadaşlarınız ya bazen Minecraft'ı indirmek zor oluyor. Ama neyse. İndirirsiniz. Hadi görüşürüz. Like at ve abone olun lütfen.